Merhaba, adım Ceren Balkış. Atatürk Anadolu Lisesi Lise 1 sınıf öğrencisiyim. Bu spora 3 sene önce başladım. Bana sosyal ve fiziksel açıdan çok yararları oldu. Ritmik cimnastik sporu bütün kızlar için çok ideal bir spor olarak görüyorum. Çünkü ritmik cimnastik bale ile modern dansın müzik eşliğinde aletle birleştiği bir gösteri sporudur. Ve estetiğin gelişmesinde çok büyük faydaları vardır.
Adım Ülker Kutlu. 9 yıldır ritmik cimnastik sporunu yapıyorum. Bu sporu seçmemin sebebi teknik, estetik ve yumuşaklık özelliklerinin olmasıdır. Yurt dışında ülkemizi daha iyi temsil edebilmemiz için bazı imkanlarımızın olması gerektiğine inanıyorum. Bir spor tesisi olmasını istiyorum. Ritmik cimnastik sporuna daha çok önem verilmesi gerektiğine inanıyorum.